Mesela Hazreti Davut mücadele ederek alıyor. Şimdi mesela şu anda Maravenj sülalesi var. Tekrar iki krallık soyunu birleştirdiklerini söylüyorlar Hazreti İsa'nın kızıyla.
Şimdi ben şimdi orada çok enteresan bir şey söyleyeyim mi size Serhat Hocam?
Evet söyle. Çok karışık olmasın.
Şimdi yok.
Gene senin şeyini bozmayayım ben.
Şimdi e, Yahuda soyundan Davut geliyor.
Güzel konular ama
Davut'tan Süleyman, Süleyman'dan İsa. İsa ne yapıyor? E, Esenli tarikatı bağlantılı olmak üzere. Mecdelli Meryem'i buluyor. Bünyamin soyundan, yani Saul'un işte torunu. Mecdelli Meryem'le evleniyor. Sonra İsrail şey bu bu evlilikten Sarah ve Barnabas doğuyor. Ee, Batı Frank bölgesine gidiyor. Burada Mer Merovenj Hanedanlığı doğuyor. Ve Merovenj Hanedanlığı Pierre de Plant adında bir adamla bin dokuz yüz elli yedide diyor ki ben monarşiyi savunuyorum, Fransa monarşisini, ben İsa'nın torunuyum diyor. Şimdi diyorlar ki bu soy gelecek dünyayı.
onlar Kudüs'ü de fethettiler biliyorsun.
Şey Maravenjleri mi?
Tabii Maravenjler e, işte
Tabii şey Godefroy de Bouillon. Ben onun soy ağacını çıkardım Serhat Hocam.
Boudin, Boudin kardeşi.
Boyd'un kardeşi Godefroy de Bouillon, şöyle söyleyeyim, e, Sara'nın e, bir Vizigot prensiyle evlenmesinden sonra e, Merovi doğuyor.
Evet.
Merovi'den sonra birinci Clovis.
Fizikotlar Almanlar mı?
Vizigotlar, e, Vizigotlar Batı Frankların içinde bir kabile.
Fransızlar mı? Evet.
E, ama tabii onları da kendi içinde melezleşmiş. Bir, bir kısmı da Doğu Franklardan geliyor. Ren Nehri ile bağlantılı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Merovi'den birinci Clovis, birinci Clovis'ten sonra Digesbert adında bir çocuk doğuyor. Digesbert'ten sonra Sigesbert, Sigesbert'ten sonra e, William, William de Galon, William de Galon'dan sonra Godefroy de Bouillon diyor ki ben diyor kutsal soydan geliyorum, İsa soyundan geliyorum. Kudüs'ü fethediyor ve Kudüs'ü fethettikten sonra kendisi bir kutsal kabir e, kralı unvanını alıyor.
Onun filmi de oldu biliyorsun değil mi?
Evet şeyde oldu. E, Cennetin Krallığı ama o beşinci cüzzamlı kralı anlatıyor.
Cennetin Kralı.
Onların torunlarını anlatıyor.
Hmm.
E, Godefroy de Bouillon birinci Baudion'u tahta geçiriyor. beşinci Baudion döneminde Selahaddin Eyyubi zaten Kudüs'ü fethediyor.
Evet.
Şimdi diyorlar ki hala işte, yani popüler kültürde bu soydan gelen dünyayı yönetecek, Kudüs'ün başına geçecek. Ama İslam tarafı Şiiler de diyor ki on ikinci imam, on birinci imamın kayıp torunu gelecek, Mehdi olarak ortaya çıkacak. Ben de diyorum ki dünyadaki madem sorun bu önemli kutsal soy ağacı, bu iki soy ağacı biri İshak tarafından biri İsmail tarafından geliyor. Yani Mehdi İsmail kanadından, e, şeyde beklenen Mesih de İshak kanadından geliyor. Hakikaten böyle iki tane soy geliyorsa Mehdiyet soyuyla Mesih soyunu, yani İsmail, İsmailoğullarıyla İshak oğullarını tekrardan birleştirelim. Alın size kutsal koy.
Onlar onu kabul etmiyorlar ki. Bunun kökeninde ben- benim anlattığım şey var işte. Biri büyük kardeş, biri küçük kardeş soyu.
Anunnaki.
O küçük kardeş de uzaya bağlanıyor. Şimdi bu küçük kardeş soyunun sen bana şeylerini anlattın.
Ben yok ya şimdi şöyle İsmail soyu Mehdi'yi bekliyor.
İsmail büyük kardeş. Onu zaten saf dışı yapmışlar.
Onu zaten ha ben de diyorum ki o
Onlar kendileri küçük kardeşin daha küçük kardeşi böyle sembolik olarak ilerliyorlar.
evet.
O küçük kardeş de nereden geliyor? Ee, en küçük kardeş işte Horus. Horus'u da babası olmadan üretmeye çalışıyor. Şimdi şu anda da onu gidiyorlar mesela.
Şimdi o, o teorilerle ilgili ben çok yorum yapasım gelmiyor açıkçası. Çünkü e, şeyden Serhat Hocam e, Ben hani biraz daha böyle tarihsel delillerle konuşuyorum.
Olsun, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Diğeri de
Ama işte ezoterik yönde çok işlevsel bu işin yani.
çok, evet ama işte çok da yorum çok açılıyor ya.
Yani gerçek olsa da olmasa da buna inanan insanlar var ve bu şekilde sistemi yönlendirmeye çalışıyorlar.
Hı. Ha, buna inananlar varsa e, olabilir.
İnananlar var.
Ya Horus'a baktığımız zaman o zaman e, Osiris ve Set kavgasına, oradan Anu Enlil Enki'ye gideriz. Ama yine Anunnaki teorileri.
Tabii.
Anunnaki teorileri de tamamen bununla bağdaşabilir. Çünkü neden? Atrahasis destanı, işte Mısır'daki Nun destanı, Çin'deki Nüva destanı, e, Brahmancı inançtaki bütün destanlar zaten doğudan ve batıdan gelen ortak kolektif bilinci sembolize ediyor. Biz o yüzden her yerde her şeyi aynı, aynı yansımalarla görüyoruz. Sadece kültürel farklılıklar var. Benim yorumlarım bu şekilde oluyor.
Evet. Mesela benim gördüğüm de şu anda bu soydan gelenlere bunlar e, şeyi kurdular Kudüs'te. Siyon teşkilatını kurdular. Onun da askeri kanadı olması lazım.
Templer.
İşler yapacaklar, bir şeyler yapacaklar. Yani adam öldürecekler, bir şeyler kaçıracaklar, mala çökecekler falan. Askeri kanadı da burada da e, şeyleri kurdular.
Aziz Bernard'la Hugh de Payns.
Tapınak, he, tapınakçıları kurdular. Şimdi o tapınakçılar giderek daha güçlendi.
Ama şöyle bir şey var tarihte. E, tapınakçılar Selahaddin Eyyubi tarafından e, Kudüs fethedildikten sonra Sion Manastırı, yani Godefroy de Bouillon Kudüs'ü fethettiğinde Sion tepesinde Sion Manastırı'nı kuruyor ve bu soy, bu diyor ki İsa'nın soyunu takip edecek manastır diyor.
Evet, tamam.
Bunun askeri kanadı e, Süleyman Mabedi'nin altında arama yaparken Templars oluyor, tapınak şovalyeleri.
Evet.
Daha sonra bu iki, iki tarikat birbirine bağlıyken Kudüs fethedilince Sion Manastırı ile tapınak şovalyeleri ayrılıyor. Sion Manastırı Ormus adını alıyor. Ormus da e, bir şeydir. İskenderiye Kütüphanesi'ndeki eski bir filozoftur ve temel olarak yine İsa'nın soyunu savunduğu iddiasıyla Sion, e, Sion tarikatı, Sion'da Pierre
Onlar işte İsa'nın soyunu savunmuyorlar. Aslında bu şeyi Horus, Horus kültünü savunuyorlar.
Anunnaki, Horus'un soyu. Yani ezoterik olarak.
Oradaki olay şu. Yani biz asıl soyu değil, asıl soyla bağlantısı varmış gibi e, bir izlenim veren aslında galaksiye bağlanan soyu.
Sonra enteresan bir şey var. Bu Ormus tarikatının içindeki on iki kişiden oluşan özel konsey Gül ve Haç olarak Ormus tarikatından da ayrılıyor. Daha sonra Gül ve Haç tarikatı kendi başına yola devam ediyor. Karşısına da işte <coughs> Bavyera'daki Illuminati çıkıyor.
Gökhan'a sorar mısınız demiş Hakan Akın. Bu ise izleyici soruları da istiyorlar da araya onları şey yapayım.
Tabii tabii. Hı.
Ee, Gökhan'a sorar mısınız? Neredeydi? Ee, Mu kıtası nerede? Yani Muğla Atlantis nerede veya nerede olmadığını sen iddia ediyorsun.
Şimdi Mu kıtasını James Churchward ve Auguste Le Paul'un söylemleri ki ki bunun esas temelcisi Auguste Le Paul'dur. James Churchward Auguste Le Paul'un söylemlerini kitap haline getiriyor.
Evet.
Ona göre Mu kıtası Pasifik Okyanusu'nun ortasında epey büyük bir kıta, üç çemberden oluşuyor. Tabii bu üç çember sistem se- sembolizmi de Pisagor'un monad, diad, triad ve tetrat adlı sayı biliminden geliyor. İşte monad, diad, triad, işte baba, oğul, kutsal ruh veya nötron, proton, elektron ya da işte eril, dişil, oğul ki bu evet tamam ee, tabii Mu kıtasının Pasifik Okyanusu'nda olduğu James Churchward tarafından söyleniyor ama hiçbir bilimsel delili yok.
Onları kısa kısa cevap ver. Çok var çünkü. Abdullah diye bir arkadaş sormuş. Kudüs'te boyut portal kapısı var mı? O konuda bir bilgin var mı?
Ben pek olduğunu düşünmüyorum.
Ondan sonra
Bu, bu, bu konuda kimin bilgisi olabilir onu da bilmiyorum.
yani onlar tabii herkes bir şeyler söylüyor da o, olmayabilir yani.
Aynen. Aynen.
Olabilir de.
Olabilir.
Altın Çağ T V. Mehdi gelmeden önce Ramazan'da hem güneş hem de ay tutulması olacak. bin dokuz yüz seksen bir seksen ikide oldu. seksen üçte doğdu diyor. O öyle iddia etmiş. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte de çıkacak herhalde. iki bin yirmi altıda çıkacak diye Mehdi'nin zuhuru diye yazmış. Altın Çağ T V. Böyle bir şey sence nasıl yorumluyorsun?
Yani Şiilere göre evet. Şia inancına göre.
Ama bu tarihlere göre mi söylüyor Şiiler?
Hayır, hayır tarih tarihle ilgili bir şey diyemem.
Yani
Yani Mehdi, Mehdi'nin gelişinin ben Mehdi'nin gelişini e, bu hikayede anlatmış olduğum son noktada Hazreti Muhammed'den sonra insanoğlunun geliştirebileceği ortak e, altın çağ bilinci olarak değerlendiriyorum.
o da mı bir arketip diyorsun? Mehdi gerçek olmayacak mı diyorsun?
Ya belki bunu liderlik vasfını üstlenmiş bir şahıs olur ama bu bir peygamber olarak gibi değerlendirmiyorum.
Peygamber değil zaten.
Nebi olarak da pek şey yapmıyorum. Daha çok ben bunu bir lider olarak görebiliriz ve bu lider aslında tek bir kişi değil, bir, bir topluluk da olabilir.
Evet. Mekansız diye bir arkadaş, milletin bu kadar arayışta olmasının nedeni tanınma hırsıyla bir şey bulacağım diye o kadar küçük parçaları ve detayları buluyorlar ki her şeyde. Sonrasında bunca şeyi e, birlemek yine arayana kalıyor diyor. O da bir yorum yapmış. Yani insanlar arayışa girdikçe, ama neden arayışa giriyorlar? Çok kafalar karışıyor.
Hı hı.
E, yine de sonuca varamıyorlar diye bir şey söylemiş.
İşte ben o yüzden bilimsel yola girmeye çalışıyorum. Bilimle birlikte Kur'an'ı nasıl bağlayabilirim? Kur'an bize nasıl yol göstermiş? Bunu şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü hepimiz sıradan insanlarız. Çok fazla bu sorduğumuz soruların cevabını kolayca bulamıyoruz ya. Ne yazık ki.
Evet.
Yani
Naciye Çağlı senin için seni öven bir şey söylemiş. Tam bir tarih öğretmeni gibi anlatıyor. Bu övgü mü yergi mi anlayamadım. Yani güzel mi anlatıyor demek istiyor, yoksa motomot mu anlatıyor demek istiyor?
hmm, valla
E, bence güzel bir şey.
valla bilmiyorum.
Yani tarih biliyor, bir, yani bilerek anlatıyor diye öyle anladım ben de.
E, öğretmen demişse iyidir herhalde. <laughs> Saatlerimi verdim peki o zaman.
Ondan sonra e, zurnacı parazit yapıyor diye söylemişler M R K. <laughs> Murat Zurnacı'ya laf atmışlar.
Zurnacı? Ha, tabii.
Şunları okuyalım da. Ee, Hocalarımıza ikram edin bir şeyler diyorlar. Yani çay olsa fena olmaz yani arkadaşlar.
E, Murat e, Murat Bey'le de inşallah bir parazit yapmayacağı, yüz yüze konuşacağımız bir program yaparız.
Ha, yani yok, e, Murat herhalde araya girdi, bir kağıt getirdi bir şey. Aslında izleyicilerin lehine bir şey söyledi de.
Ha öyle bir şey.
Yani izleyici soruları var. Sor onları dedi bana. Beni uyardı. Ben de almış gitmiştim.
Evet evet.
Evet, böyle şeyler var. Başka sorular yok arkadaşlar. Göremedim. Güzel sorular sorun. Gökhan'a söyleyelim. Ee, Abdullah yine diyor ki Gökhan Bey'in konulara çok hakim. Anlatımı çok güzel diyor. Evet, seni beğeniyorlar.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ondan sonra evet, devam edelim Gökhan. Şimdi buradan hem dünyamıza, yani bugünümüze bağlamaya çalışıyoruz. Burada geçmişte anlatılmış, ister arketipsel olarak, ister bireysel şahıslar olarak gerçek yaşamış olsun olmasın fark etmez. Bir şeyler anlatılıyor, ortak bir şeyler anlatılıyor ve oralardan biz geçmişteki olayların geleceği belirlemesi kaidesine göre bugünümüzde de zaten buna benzer şeyler olduğunu görüyoruz.
Şimdi bu arketiplerle ilgili size şöyle bir şey de söyleyeyim Serhat Hocam. Kendi fikrim tabii. Şimdi Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar ki Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen yirmi beş peygamber yirmi beş çağ olarak değerlendirdiğimiz zaman Adem yani maymunsu primitif düşüncenin zaman içinde çok yüksek insanı kamil boyutuna geldiği bir kolektif topluluk yaratıyor.
Evet.
Yani evren dediğimiz yaratık aslında insanlar üzerinden kendi kendine çağlarca ve insanlar ortak topluluklarla e, tekamül ediyor. Hazreti Peygamber toplu yani e, evrenin hücreleri insanlarsa bu hücreler zihinsel sıçrayışlar yaşadıkça evren kendi başına tekamül ediyor.
Toplumsal tekamül.
Vahdeti vücut tamamlanıyor.
Evet.
Hazreti Muhammed döneminde
Vahdeti vücut dersen biraz yanlış da anlayabilirler.
iddialı olan ama şöyle yani vahdedin kendini bulması diyeyim o zaman.
Vahdeti vücut biliyorsun İbn Arabi'nin şeyi, felsefesi. Kainatın kendisinin.
Mutasavvıf aslında İbn-i Arabi kökeni de Dulnun ve Tustari'den İskenderiye Kütüphanesi'nden alıyor. Sadece İbn-i Arabi'nin diyemeyiz. Yani mutasavvıflara baktığımız zaman
Evet tabii eski şeylerden derlemiş ama onun anlatımı daha farklı.
yani
Yani evrenin kendisiyle Tanrı'yı ayıramazsın şeklinde bir şey var.
ama temeli yine İskender. Şimdi şöyle orada şunu şöyle söyleyeyim.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz Murat Bey.
Teşekkür ederiz.
Ee,
Arkadaşlar bak Murat Bey kendisi eliyle bize çay getirdi yani.
evet. Sağ olsun.
E, çay getirsin dediniz.
Eksik olmasın.
Onu da söyledik, getirdi yani şeyi e, şey yapmıyor, ihmal etmiyor bizi.
<laughs> Mesela e, şimdi Ömer bin Hattab tarafından e, Mısır fethedildiğinde e, Mısır'daki İskenderiye Kütüphanesi'ndeki paganlara ve filozoflara diyorlar ki ya, ya Müslüman olun ya ölün.
Evet.
E, filozoflar da Müslüman oluyor fakat İslamiyet'in içindeki e, Ali ve halifeler problemine dayanarak Ali'ye ait düşünceyi, e, Şiilik tarafını seçiyorlar. Ve bu Şiilik tarafının içine mutasavvıfların Neoplatoncu akımla, yani İskenderiye Kütüphanesi'ne e, Orfeik felsefe üzerinden gelmiş Platoncu akımla e, ve Pisagoryen öğretiyle e, İskenderiye Kütüphanesi'nde doğmuş olan aslında mutasavvıflığı yine e, filozoflar ortaya çıkarıyor. Yani İskenderiye Kütüphanesi'ndeki filozoflar Neoplatoncu akımı ve Pisagoryen öğretiyi İslamiyet'e sokuyor ve İslamiyet'e girmiş bu öğreti Dulnun ve Tustari adındaki iki e, Yunan veya Mıs- Mısırlı olması lazım, pardon, Mısırlı filozof tarafından daha sonra mutasavvıflara e, aktarılmış bir bilgi olarak İbn
O hangi dönemde oluyor? İslamiyet'in içine.
bu ikinci e, Ömer bin Hattab döneminde oluyor. Ömer bin Hattab döneminde Mısır fethedildiğinde İskenderiye Kütüphanesi'nin içindeki filozoflardan e, Müslümanlığın içine geçmeleri söyleniyor ve Müslümanlığın içine geçtikten sonra e, Ali yandaşı olarak Şiiliğin içinde mutasavvıflığı doğuruyor.
Evet.
Zaten filozof dediğiniz zaman sofos bilmek e, kökenli bir şey. Yunan sembolizmini içeriyor. Bu Yunan kültürü,
Yani o zaman İslamiyet'in içerisine muhalif bir kanat olarak mecburen İslamiyet'i kabul etmiş olarak geçiyor ve Ali taraftarı olmak bu muhalifliği ifade ettiği için oradan mı yürüyorlar?
evet, kaidesiyle. Evet, çünkü zaten Sünnilere kıyasla baktığımız zaman Ali taraftarlarının belli dogmatikliği yok. Sünnilere, yani Sünnilere kıyasla,
Yok, bütün muhalif akımlar zaten Ali taraftarı olarak gelmiş.
evet, yani bütün e, ama aslında orada tabii tabii şimdi burada şöyle, bizler Sünni bir e, ülkedeyiz diyeyim.
Evet.
Çoğunlukla olan kabul eden mezhep bu ama e, Hazreti Ali ve Hazreti Ali'nin yandaşlığı aslında gevşek bir Müslümanlık diyemeyiz. Yani e, biraz
Yok, gevşek değil canım. Yani orada muhalif kanat, çünkü o muhalif oldu.
hı hı,
Yani Muaviye ile savaşlarında şeylerde falan hep muhalif oldu ve o muhalefet hala devam ediyor. Bugün İran bile koskoca devlet ve zamanında böyle Şii devletler çok kurulmuş.
tabii.
Hep muhalif. Yani yönetime karşı bu siyasi bir şey, duruş.
Siyasi siyasi mezhepler.
Yani yeni gelenler de muhalif hangisi? Biz muhalife girelim. Çünkü muhalifte şu oluyor. E, itiraz ediyorsun.
Hı hı.
Öbür tarafta kesin kaideler var. Şunu yapacaksın, şunu yapacaksın. E, kendi inancıyla geliyor. İnancını tamamen bırakamamış falan.
Evet.
Bu doğal bir akış.
Evet, yani e, İslamiyet'in İskenderiye Kütüphanesi'yle buluşması Ömer bin Hattab döneminde oluyor ve İskenderiye Kütüphanesi'nde o zaman yoğun olan e, felsefe Neoplatonculuk. Ve beraber Neoplatonculuğun içinde de E, Pisagoryan öğreti ve Pisagoryan öğretiden önce Baküs dinine karşı çıkan Orfeik felsefe var. Orfeik felsefe de zaten Orfeus'un bir şahıs olduğunu düşünürsek, ki ben şahıs olduğunu düşünmüyorum ama tarihte böyle geçiyor. Orfeus inisiyasyon yaşamak için Mısır Osiris e, mabedine gidiyor. Osiris mabedinde Mısır inisiyasyonunu alıyor ve Orfeik felsefeyi Baküs dini karşısına getiriyor. Orfeik felsefenin içinde de hermetik külliyat olduğu için Hetairas yani e, Dionysos kültü Yunanistan'da doğuyor.
Gene güneş tanrısına gel, güneş kültüne gel.
E, Apollon kültü yani.
Apollon kültü. Şimdi Kuzey şöyle demiş. Bütün eşyaların adını bilen Adem nasıl primitif oluyor demiş. Ona bir cevap ver. Kısa kısa bunlara şey yap.
Ya Adem dediğimiz şey şöyle, Adem'in bilinçsel olarak
Yani orada bir şey var, bir imtihanı var. Meleklere bir şey kanıtlıyor Rab. Bak diyor, biliyor, siz bilemiyorsunuz.
şimdi Adem, biz de Adem'iz değil mi Serhat Hocam? Biz de bütün eşya.
Evet.
Dolayısıyla Adem'in yaratılışıyla Adem'in son noktasına baktığımız zaman ge- genetik olarak ya da e, kapasite olarak bütün eşyaları bilebilme hakkı var. Yani primitif olan Adem'le Homo sapiens'in son noktasındaki Adem aslında aynı şey. Biz sadece Adem'in sıçrayışlarını ve zihin e, evresini görüyoruz.
Yani orada eşyaların isimlerini bilmesi Adem'in çok yetenekli olduğu, aklın falan tam gelişmiş olduğunu anlatan bir şey aslında değil mi? Yani insanlığın ulaştığı en son seviyeyi anlatıyor.
Ya zaten şimdi homo e, primitif evrime baktığımız zaman Adem dediğimiz şey, ben maymunun kendisidir demiyorum. Adem dediğimiz şey Homo sapiens'in ortaya çıktığı, gerçekten zihin psikolojik olarak bugünkü bilince eriştiği nokta olarak değerlendirebiliyoruz.
Evet.
Yani yoksa Ademoğulları denmesinin sebebi de bu zaten. Yani o zihine, o psikolojiye erişmiş, o zekaya gelmiş insandan bahsediyor. Yoksa geriye gittiğimizde yirmi milyonluk insan türleri bir sürü var.
Evet. Şimdi Zeyti Çalışkan canlı su yok mu demiş. Geçen programda vardı bizim Murat Bey'le yaptığımız programda.
Ha şey evet.
Ona da Serkan çayı canlı sudan yapmışlar herhalde diye cevap vermiş.
Burçak Hanım.
Onlar kendi aralarında konuşuyorlar. Canlı su arkadaşlar var. Murat Bey'in programında onu daha çok şey yapıyoruz reklamını. Canlı su zaten bizim şey başlarken de çıkıyor.
Ben
Her zaman var yani. Gökhan Bey dua e, Kırınik Kırıniçki. Dua Kırıniçki diye bir kişi acaba herhalde kişidir. Şöyle diyor Gökhan Bey Kabala konusunda ne düşünüyor? Ona da kısa bir cevap ver.
Kabala konusunun e, Aton dini, Mısır'daki Osiris yani dördüncü Amenhotep'in Aton dini içinden İbranilerle buluşmuş olduğu inisiyasyonlu tek tanrı inancı olduğunu düşünüyorum.
Yani oradan İbranileri geçmiş öyle mi?
Evet. Hı. Bu daha sonra Roma döneminde Kabala kültü Kumran bölgesinde Esenliler'de revize oluyor. Esenlilerin içindeki Kabala kültü Hazreti Musa kökenli el değmemiş bir din ve bir öğreti olduğu için bir bakire misali, oradan da İsa sembolizmi doğuyor.
Evet. Evet. Tamam.
Şimdi Hakan Akın sormuş ama bunu söyledik arkadaşlar. Atlantis kıtası ve Mu kıtasının çıkış noktasını anlatabilir misiniz demiş. Onu fazla şey yapmayalım. Atlantis Mu'yu konuştuk. Serkan şöyle demiş. Yalnız Gökhan Bey bayağı bilgili birisi, yaşına rağmen çok tebrik ediyorum demiş. Sana bir şey var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ondan sonra
Sayenizde Serhat Hocam. Böyle sizi de öveceğim.
yok sen kendin çalışıyorsun.
Ben çalışıyorum da sizi ben örnek alıyordum biliyorsunuz.
Benden alakası yok. Ya, ya biliyorum tabii de yani ama sen kendi gayretin olmazsa şey yapamazsın.
Bir altı yedi sene önce tanışıyoruz yani. Az değil.
Bak çok geniş bilgiler. Benim bile şu anda hayret ettiğim gayet güzel hakimsin konulara. E, anlatıyorsun hepsini.
Sağ olun.
Kendi yorumunu katabilirsin, şey yapabilirsin ama önemli olan bu o şeyleri bilmek yani ayrıntıları.
Aslında ben kendi yorumumu hiç katmak istemiyorum Serhat Hocam. Tarihi okuyorum, bilimi karşıma koyuyorum. Tarih ne demiş, bilim ne demiş, Kur'an ne demiş, böyle bakmaya çalışıyorum.
Evet. O, o senin olur tabii.
Belki o benim yorumum olur.
Şimdi biraz yaklaştık. Bir on dakikamız kaldı arkadaşlar. Ee, şey yapalım. Erol Kaya en sonunda söyleyeyim. Ee, soru sormuş. Gökhan Bey neye dayanarak hangi kayıttaki hangi delille filozofların zorla Müslüman edildiğini iddia edebiliyor? Ayrıca İskenderiye Kütüphanesi'nde İmparator ikinci. Leo zamanında yıkılmış. Ee, zaten filozof mu var diyor. O zaman da öyle demek istiyor herhalde.
Roma döneminden bahsediyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Roma döneminden sonra yani, yani bunu açıklayayım mı? İslam döneminde İskenderiye Kütüphanesi'nin ayakta olduğu kabul ediliyor. Bir de İskenderiye Kütüphane ve okul olarak ikiye ayrılıyor zaten. Bir de Romalılar Romalılardan sonra Hristiyanlar da yakıyor.
Evet.
<coughs> Hristiyanlardan sonra Müslümanlar da yakıyor.
Çok kaç kere yıkılmış.
Yani o tek bir dönem değil yani kısacası.
Evet, doğru söylüyorsun.
Arkadaş onu tek bir dönem olarak şey yapmasın.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Toparlayalım konuyu. Sen şimdi bu araştırmalar neticesinde bugünümüze ışık tutacak hangi temel bilgilere ulaştın?
Ha, onu söyleyecektim.
Onu söyle.
Şimdi, şimdi bir ateistle konuştuğumu varsayarak konuşmak istiyorum.
Tamam.
Eğer bir ateist derse ki bana Hazreti Muhammed haricinde Kur'an'da adı geçen bütün peygamberler yaşamamışsa, mezarları yoksa, kendilerine ait e, arkeolojik deliller yoksa ki Hazreti Peygamber'in Hudeybiye Anlaşması'ndan tutun da Medine Anlaşması'nda bir sürü delili vardır, yaşadığına dair deliller var. Diğerlerinde pek yok. E, bu peygamberler nedir? Ve Kur'an neden peygamberler var deyip işte İbrahim kendine iki tane karı, kadın aldı, işte Yakup kendine iki tane kadın aldı gibi söylemlerle de çok çıkıyor ateistler karşımıza.
Onlar Tevrat'ta biliyorsun.
Evet, o şekilde geçiyor.
Evet. Kur'an'da da var gerçi, ikinci hanım aldığını söylüyor.
Ee, ama var yani, evet, o mevzular geçiyor ama ben şöyle değerlendiriyorum bu arkadaşlara. Diyorum ki evrenin kendi içinde insanlar, yani içinde yaşamış olduğu canlılarla evrenin tekamül ettiğini, evrenin tek bir ruh olduğunu, bu ruhun Tanrı'nın bir parçası olduğunu, yani vahdet-i vücut felsefesine dayandırarak diyorum ki ilk insan yani Ademler ortaya çıktığında Zeka sıçrayışları yaşıyor. İlk sıçrayış İdris döneminde medeniyet geliştiriyor. İkinci sıçrayış Nuh döneminde Tanrı'nın ne olduğunu, Tanrı'nın tek olduğunu, Tanrı tufanını yaşıyor kendi içinde. Sonra Hud, Salih, Lut gibi dönemlerde bu e, gelişmiş olan medeniyet sekteye uğruyor. Fakat buna karşın Hazreti İbrahim kültü ortaya çıkıyor ve tek tanrı inancı daha çok yerleşiyor. Bu inanç tabii nesiller sonra atalarımız yani nes- farklı nesilleri yer, yeşerteceği için İsmail yani Mısır'daki kült ve e, Kenan bölgesindeki İshak ve daha sonra Yakup kültleri üzerinden farklı farklı evren tekamül ediyor. Yani evren içinde dünyada yaşamış olan insanlar inanç tekamülleri yaşıyor ve en son noktasında kolektif bilinç öyle bir şeye geliyor, gene geliyor ki bu gen Arap Yarımadası'nda tek bir insanda tek bir vücut olarak ilk ve tek olarak Hazreti Peygamber'de doğuştan gelen genetik hazır bilgilerle ortaya çıkıyor.
Yani bütün bu arketipsel yapılar sonucunda bunlar genlere işlene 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 geldi ve peygamberimizde de somut olarak ortaya çıktı. Bir tek gerçek o mu diyorsun?
Evet. İlk ve tek peygamber, delillere dayanarak bunu söyleyebilirim. Yani bir ateistle konuşursam bakın ilk ve tek peygamber bu yüzden ilk ve tek peygamberdir.
Evet.
Ha bunun haricinde deliller dışında Kur'an'daki kıssaları evet gerçek kabul edersek diğer peygamberler yaşamış mı? Yaşadılarsa çoğu Kenan ve Ur bölgesinde yaşamış. Diğer peygamberlerin e, Nuh'tan bahsedelim, Adem'den bahsedelim. Yaşamış olma ihtimalleri var ama bilimsel delilleri olmadığı için ben e, bir e, bilimsel konuşmayı e, tercih eden biri olarak
Ya inanca bağlı kay- kaynaklar da var.
evet.
Arkeoloji delilleri bulamıyoruz diyorsun.
Yani hatta şöyle söyleyeyim Serhat Hocam, yani Hazreti Süleyman'ın ve Davut'un kral olduğu kabul ediliyor. Onların bile yaşadığına dair, e, krallık yaptığına dair deliller yok.
Onların e, şimdi şeyde İsrail'de kazılar yapılıyor.
Hı.
Mesela Davut'un sarayının olduğu yerde oraları çok kazdılar ettiler. Hatta orayı kazan kazı başkanı İsrailli bir arkeolog şey dedi, burada dedi üç beş çadırlık bir topluluk anca yaşamış olabilir.
Hı.
Ne Davut'un sarayı var ne Süleyman'ın şeyi var, hiçbir tanesini bulamadık dedi.
İşte şimdi böyle yani tabii yani bir ben ben şu yüzden
Mesela böyle şeyler oluyor. Bu iddialara dayanarak zaten onların İstanbul'da olabileceğini iddia edenler de var. Yuşa Tepesi'nde var. Bu olaylar çok geniş yani.
şimdi Yuşa Tepesi ile ilgili biliyorsunuz e, Hakan Bey var. Hakan Tunç programda şey dediler. E, Hazreti İsa'nın orada yaşadığı iddiası var.
O da iddia ediyor.
Yani işte bu iddialar çok çoğalıyor. Ben iddiaların içinde kaybolmaktan ziyade işte insanlık tarihi ve bilim, yandaş olmayan bilim bize ne söylemiş? Bunu söylemiş. Ben bunu bilimle, bir ateistle konuşup onu nasıl ikna ederim? Ben bunun hesabını yapıyorum.
Sağlam gideyim diyorsun sen.
Evet. Yani ben çünkü Serhat Hocam, ben hani yaşadığım kültür, e, insanlar artık böyle o kadar deist ve ateist olmaya başladı ki. Bir de hani e, ekonomik statüsü yüksek olan insanlar maneviyattan ve dinden koptu. Ben onlara bunları bilimsel anlatmak zorundayım. Ben tutup da e, yani bir hurafeye, bir mite dayanarak anlatırsam zaten benimle dalga geçerler.
Evet.
Ben bilimsel konuşmak için arketipleri ve Carl Gustav Jung'u, Freud'u ve insan psikolojisini ortaya soktum.
Evet. Şu anda gelişmeleri ne yönde görüyorsun? Bak Ukrayna'da olaylar var, aşağıda savaş var. Yani
Ya açıkçası Serhat Hocam ben e, güncel olaylarla pek ilgilenmiyorum. Ben daha çok e, dünya tarihiyle, insanın kökeniyle ilgileniyorum. Ha, e, Filistin-İsrail Savaşı'na baktığımız zaman binlerce yıldır yaşanmış olan ne yazık ki çok acı bir olay ve bir soykırım olduğu açık. Yani İsraillilerin e, İkinci Dünya Savaşı'nda e, kendilerine yapılan şeyi tekrar bir artık e, daha fazlasını ya böyle e, bir intikam mı diyeyim ya da böyle e, şey gibi mi, katiline aşık olmak misali katillerini mi taklit ediyorlar?
daha fazlasını.
Öyle bir olay yani. Çok acı bir durum. Keşke insanlık bütün dünya din tarihini bilse ve ortak e, noktada Tanrı'da bir olma, insanda bir olma fikriyle bütünleşse de bu olayların hiçbiri yaşanmasa. Ama ne yazık ki dualizmde yaşıyoruz.
Evet.
İyi ise iyi de var, kötü de var.
Devam edecek, gidecek.
Böyle.
Ee, Gökhan çok güzel, e, beni de şaşırttın.
Kaos bitmiyor.
Yani araştırmaların çok geniş, konulara da hakimsin.
Evet, sağ olun.
Geldiğin için sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geliştir çalışmalarını.
Sağ olun Serhat.
Daha da böyle değişik değişik e, benim ulaşamadığım, birçok araştırmacının ulaşamadığı yepyeni bilgileri bize sun inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Serhat Hocam. Çok memnun oldum böyle.
Yine tekrar görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun.
Herkese, e, bütün dünyanın her tarafından bizi izleyenlere selam gönderiyorum. Bu akşamlık da bu kadar.